Avrupa'dan hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Yoğun bir gündem bizi bekliyor. Peki ne konuşacağız? Sizin de bildiğiniz gibi son zamanlarda ya göç meselesini konuşuyoruz, ya göç meselesini tartışıyoruz ya da bu meseleye yönelik tartışmaları dinliyoruz.
poolpa, Avrupa'dan hafta sonu haberlerini sunar.
Hem politikacılardan hem siyasi partilerden. Hangi parti ne açıklama yapmış? Hükümetin yeni dönemdeki politikaları ne olacak? Söylemler daha çok sertleşecek mi yoksa bu daha başlangıç mı? Gibi soruları soruyoruz. Sadece Almanya'da da değil. Dünyanın birçok ülkesinde hükümetlerin politikaları ya çok eleştiriliyor ya da belirli kesimler tarafından destek görüyorlar. Hatta az bile bulunuyor bazı politikalar. İşte bu politikalardan birinden bahsedeceğim bugün sizlere. Almanya Federal Meclisi iltica ve göç politikasını sertleştiren yeni yasa paketini kabul etti. Almanya'da yeni iltica paketiyle hangi ülkelerin güvenli menşe ülke sayılacağına artık yalnızca federal hükümet karar verecek. Berlin bu adımla birlikte sığınma hakkı olmayan başvuru sahipleri için Almanya'yı daha az cazip bir hale getirmeyi amaçlıyor. Ve Federal Göç ve Mülteci Dairesi'ndeki iltica süreçlerini de hızlandırmak istiyorlar. Dolayısıyla bu hamlelerle birlikte göçmenlerin başka ülkelere göç etmesinin planlanması, Almanya'nın daha az tercih edilen bir ülke olmasına olanak sağlamak istiyorlar ve kağıt üzerinde her dosya için biz bireysel inceleme yapıyoruz, bu haklarınızı koruyoruz denilse de birçok kişinin bunlara inanmadığı belirtiliyor ve bu nedenle sınır dışı meselesinde Almanya'nın şeffaflığının giderek azaldığı söyleniyor, iddia ediliyor. Şimdi bu paket yalnızca güvenli ülkeler tanımını kolaylaştırmakla da kalmadı. Gözaltı merkezine alınma ya da sınır dışı amacıyla tutulma riski bulunan kişilerin devlet tarafından finanse edilen zorunlu avukat yardımına erişimde artık kısıtlandı. Bu zorunlu avukat hakkı aslında sadece geçen yıl yürürlüğe girmişti. Yani 1-1,5 yıldır yürürlükte olan bir durumdan bahsediyoruz ve Alman Barolar Birliği, Alman Avukatlar Birliği de bu düzenlemeyi sert bir biçimde eleştirdi. Yasa Birlik Partileri ve SPD'nin oylarıyla kabul edildi. AfD de evet oyu verdi fakat Yeşiller ve Sol Parti ise bu pakete, bu teklife karşı çıkmışlardı. Hatta Yeşiller'den Filiz Polat bir açıklama yaptı. Bu yasa doğrudan anayasaya aykırıdır denildi.
AfD'li Christian Wirth ise bu adımı yetersiz buldu. Yani çok daha farklı bir yerden gördüler ve Avrupa Birliği iltica hukuku işlevsizdir. Çok daha sert bir politikaya ihtiyacımız vardır açıklaması yapıldı. Peki paketin diğer boyutları neler? Şimdi vatandaşlık başvurularında sahte beyan, sahte belge kullananlara özel bir yaptırım getirilecek. Özellikle dil sertifikaları konusunda yalan bilgi veren, başka bir yerlerde merdiven altı yerlerden parayla sertifika veren kişilere yönelik bir yaptırım gelecek. Nedir bu yaptırım? İşte burada büyük bir gündem açılıyor. 10 yıllık yasak getirilecek Alman vatandaşlığına başvuru hakkı için bu kişilerin. Yani anlayacağımız ülkedeki mülteci tartışmaları bir yanda iltica başvurularını hızlandırma ve suistimali önleme söylemi. Diğer yanda da hem temel haklar hem hukuk devleti ilkeleri ve geri göndermeler sırasında yaşanabilecek insan hakları ihlalleri riski arasında giderek keskinleşerek sürüyor. Bu nedenle bu tartışmaların önümüzdeki yılda da kat ve kat artacağını düşünüyoruz. Şimdi göç ile başladık, göç ile devam edelim. Ama bu sefer aktörler Alman polisi. Alman sınır polisi son aylarda tepki çeken bir uygulamayı değiştirme kararı aldı. Neydi bu uygulama? Almanya'dan geri gönderilen göçmenler artık Hollanda'nın sınır kasabalarına, Hollanda tarafında denetimsiz biçimde rastgele noktalara bırakılmayacaklar. Şimdi bu yeni uygulamaya göre geri gönderilen kişiler yalnızca toplu taşıma bağlantısı olan otobüs veya trenle yollarına devam edebilecekleri noktalara bırakılacaklar. Bu konuyla ilgili Hollanda'dan da bir açıklama geldi. İnsanların ortada kalmasının, çevrede başıboş dolaşmasının ya da rahatsızlık yaratmasının önüne geçilmesini istiyoruz açıklaması geldi. Çünkü Almanya'nın bu düzensiz göçmenleri Hollanda'nın sınır kasabalarına belirli saatlerde değil, yani uygun oldukları zamanlarda bıraktıkları açıklandı. Hani bir toplu taşıma imkanı veya oradaki karakollarla iletişim sağlanarak bir bırakılma söz konusu değil. Özellikle bir kasaba, Heerenberg kasabasında durum ciddi bir rahatsızlık yaratmış. Çünkü kasaba sakinleri gece vakti araçtan indirilen insanların hem onların nereye gideceklerini bilmediklerini, bunun da kendilerini güvensiz hissettirdiğini, dolayısıyla genel anlamda hem bu kasabanın fiziki hem ekonomik hem de sosyal değerinin giderek azaldığını belirttiler. Alman ve Hollanda makamları bir araya gelerek artık dediler ki eğer göçmenler bırakılacaksa en azından toplu taşıma araçlarını kullanabilecekleri yerlerde bırakalım. Onu da düşündük. Bir de dediler aynı zamanda otobüsün geçtiği saatlerde bu kişileri bırakalım diye bir öneri getirdiler, çözüm getirdiler. Şimdi bu yıl çokça tartışılan iki konudan bahsedeceğim sizlere. Emeklilik paketi ve askerlik konusu.
Evet, ikisinde de sona gelindi. Emeklilik paketi ve yeni askerlik modeli meclisten geçti. Ama soru belli. Fatura acaba yine genç kuşaklara mı çıktı? Çünkü yeni emeklilik paketiyle yeni askerlik yasası, haftalar süren krizler, parti içi isyanlar, sokak protestolarının ardından çoğunluk oyunu aldı ama hala tartışılmaya devam ediliyor. Çünkü Almanya Federal Meclisi ülkenin sosyal devleti ve güvenlik politikasını uzun süre etkileyecek iki büyük düzenlemeyi aynı oturumda kabul etti. Ve böyle arada çok büyük bir oy farkı da yok. Ama neler değişecek? İlk başta emeklilik paketiyle ilgili konuşalım, sonra askerliğe geçelim. Şimdi bu emeklilik paketinde yasal emeklilik sisteminin temel unsurları yeniden düzenlendi. Nedir efendim bu temel unsurlar? Merkezinde emekli aylıklarının düzeyini ifade eden Rentenniveau'nun korunması var. Bugün standart emekli aylığının ortalama ücreti oranı yaklaşık %48, %49'larda seyrediyor. Fakat paketle bu sabit oranın 2031'e kadar kalması isteniyor. Şimdi hükümet bu şekilde çalışanlara ve emeklilere şunu söylemek istiyor. Sistem ayaktadır, sistem ayakta kalıyor. Emekli aylıkları da belirli bir tabanın altına inmeyecektir demek istiyor. Peki askerlik yasasında neler var? Gençleri bu sefer neler bekliyor? Aynı oturumda kabul edilen ikinci bir kritik düzenlemeden bahsedeceğim sizlere. Çünkü askerlik sistemi baştan sona değişmiş oldu. 2011'de fiilen askıya alınmıştı zorunlu askerlik, biliyorsunuz Almanya'da. Ancak yeni model kısmen zorunlu unsurlar içeren karma bir yapıya dayanıyor diye bir açıklama yapıldı. Şimdi böyle söyleyince insanların kafası karışabiliyor çünkü nasıl kısmen gönüllü ve zorunlu aynı anda olabiliyor? Şöyle sevgili seyirciler. Yasaya göre 2026'dan itibaren 18 yaşına giren herkese savunma ve sivil hizmet alanlarına dair bir anket formu gönderilecek postayla. Formu doldurmak erkekler için zorunlu olacak. Kadınlar için gönüllü ama güçlü biçimde teşvik edilen bir yükümlülük olacak kadınlar için de. Ve 2008 doğumlu erkeklerden başlayarak 2027 itibarıyla bir kuşağın tamamı zorunlu yoklamadan geçecek. Kağıt üzerinde sistem öncelikle gönüllü askerlik hizmetine dayanıyor aslında. Ancak hedeflenen sayıda gönüllü bulunamazsa, hedeflenen sayıda genç Alman ben asker olmak istiyorum demezse ihtiyaç halinde zorunlu hizmetleri devreye girecek. Bu durumda yoklamadan geçmiş gençler arasından kura gibi yöntemlerle seçilen bir grup fiilen askere çağrılabilecek. Bununla ilgili Savunma Bakanı bir açıklama yaptı, mecliste konuştu ve bu modeli önce gönüllülük, gerekirse zorunluluk formülüyle savundu. Yeni askerlik yasasına en sert tepkiler de Yeşillerden ve sol partilerden ve özellikle gençlik örgütlerinden geldi. Son haberimize geçiş yapalım. Britanya siyasetinde ve Avrupa'da adeta bir deprem etkisi yaratan karar açıklandı. Neydi bu karar? İşçi Partisi 2026'da yapılacak Ulusal Kadın Konferansı'nın ana salonunu trans kadınlara kapatma kararı aldı. Bu karar sadece bir konferans düzenlemesi değil aslında. Çünkü partinin kadın politikalarının geleceği, Ülkenin eşitlik anlayışı üzerinde büyük bir kırılma noktası gösterdi. Partinin planına göre trans kadınlar konferans alanında bulunabilecek, ancak ana salonda yapılacak politika tartışmalarına, oylamalara veya Ulusal Kadın Komitesi seçimlerine katılamayacaklar. Hatta izleyemeyecekler. Sadece yan etkinlikler, fuaye ve resepsiyonlar gibi herkese açık olan etkinliklere katılabilecekler. Parti yönetimi bununla ilgili bir açıklama yaptı ve yüksek mahkeme kararlarıyla uyumlu, hukuken güvenli bir model söyledik biz dedi. Ancak partide ve kararın etkisiyle Avrupa'da tansiyon hızla yükseliyor sevgili seyirciler. Trans hakları savunucusu da bir açıklama yaptı ve bu karar korkunçtur denildi. Teker teker sivil toplum örgütlerinden, STK'lardan, bazı uluslararası yapılardan açıklama geldi. Çünkü aynı partide emek veren kadınları nasıl ayırırsınız gibi bazı söylemler oldu. Buna karşılık Labour Women's Declaration grubu da karardan memnunuz. Çünkü kadın süreçlerinde biyolojik kadın tanımının esas alınmasının gecikmiş bir düzeltme olduğunu savunuyoruz biz sadece denildi. Peki hükümet ne diyor? Hükümet kanadı tartışma merkezine yer almak istemese de yayımladıkları rehberin kadınların güvenliği ve onurunu koruduğunu söyleyerek pozisyonunu savunuyor, yani geri durmuyor. Sonuç nedir peki? Britanya'da eşitlik ve kimlik tartışmaları yıllardır görülmemiş bir yoğunlukta yeniden konuşulmaya başladı. Bu da dünyayı etkiliyor elbette. Çünkü görülmemiş bir karardı İşçi Partisi'nde. Bu alev hızlı bir şekilde diğer ülkelere de sıçradı. Şimdi yeni yıl yaklaşırken herkes şu soruya kilitlendi. Bu karar geri mi alınacak yoksa yeni bir dönem mi başlıyor? Evet, bu haberle birlikte gündemimizin sonuna geldik. Bu gelişmelerle ilgili sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Haftaya görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.
poolpa, Avrupa'dan hafta sonu haberlerini sunar.